Üf, tamam hadi ya. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle birlikte oyun oynuyoruz. Kuzenimin adı Aras. Şimdi kuzenimle oynayacağız. Şimdi oyunu oynayacağız da tamam. Savaşçı seçiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz oyunumuzda güzel seçti bu arada. Tamam. Hadi başlayalım, hazırım. Çıktı. Tamam. Arkadaşlar yani benim kuzenim yani ben bir video çekiyordum birkaç dakika önce ama bozuldu maalesef. Yani o şu an benim video çektiğimden haberi yok. Yani biz küçüğüz ya da yani onun telefonunda hat yok. Telefonu var. Ya bu da benim zaten annemin telefonu. Kendi telefonu da var ama şarjda. Yani şu anda oynayamayız. Yani bence burada ben kaybedeceğim. Hep ölen olacağım. Ama bilmiyorum <laughs> artık yani. Ay pardon. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. İlk başta şu büyüyü kıramıyor muyuz? Ben öyle bir şey istiyorum. Ya. Ya ben öldüm mü şimdi? <laughs> Gel. Gel. Dedim ki bu yani. Yani şu anda kır bakalım. Evet. Bu arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Ama ölüyorum. Tank mı? Evet, tank. Öyle okunuyor. Bakın gençler. Ölüyorum. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı yaklaşık 2 haftadır falan oynuyorum. Ölüyordum. Şu an 10 bin. 10 bin oldu.
Onları vura vura almaya çalıştım. Ne oluyor? Ne oluyor? 150 kaldı, hadi be. Kırdım. Yani kırdık diyelim. Kırdım demeyeyim de yani haksızlık olur. Savaşçılara. Ama sanki en çok emeği ben verdim. Neyse arkadaşlar. İnsanların arkasından bir şey çevirmek çok kötü bir şey. Ana bizimkini de kırdılar. Ne yapacağız? Neyse kapışa kapış kaldık. Kapış. Şimdi buradan itibaren başlıyor. Oğlum burada delirdim orada geziyor. Neyse. Arkadaşlar bir kere hatalı çıktı. Öldüm. Bırı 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 bırı. Bizimki 81 kaldı. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Kaç kaç kaç, öldük öldük öldük. Öldük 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 öldük. Tam öldük. Tam 3 3. Arkadaşlar ben şu an ölüyorum. Yani şunlar diye. 48 kaldı. Ben bunun başında duruyorum. 10 notlarla yazışıyor. Şu an çok sinirlerim bozuk. Biz 48 kaldık. Ne oluyor ya? Kendi kendime ölüyorum. Bunlar niye benim peşimdeler? Koş köpek. Koş köpek koş. Seni ben öldüm. Biraz öldüm. Allah'ım biz şu an çok kötü ilerliyoruz. Diğer tur kazanmıştım ben. Diğer tur yayın diyorum yani. Videoyu başlatmadan önce şey yapmıştım. Bir tur oynamıştım. 16 kupayı almıştım. Ama şey oldu. Arkadaşlar şimdi bir hata çıktı. Ben o yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım. Ölüyorum zaten şu an. Ya şuna vur, şuna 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 bak şuna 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 şuna. Şu zıplama köküne. İsmini bilmiyorum arkadaşlar. Galiba robotların mermileri falan. Şimdi arkadaşlar ben 9 kere vurmuşum. Ne diyor? CM fle fle falan bir şey yazdı. Arkadaşlar ölüyorum. Yani ben Bo'yu almıştım. Ne diye sen gittin beni buna yönlendirdin acaba? Bu arada arkadaşlar bu benim ilk videom. Ana bu ne lan? Ben ne kazanıyorum? Aa, onlar kazan. Aa biz kazanmışız lan. Aa biz kazanmışız.
Güzeldi ama arkadaşlar. Bir turu 6 dakikada bitirmiş. Bir tane daha çıkacak. Bu yeni bölüm mü arkadaşlar? Yoksa şey olarak yarın bitecek mi? Ya ben ondayım. Yani beğendim bölümlerini ama yani böyle şarkı vardı ben ilk girdiğimde böyle bambara bum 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 bir şey vardı. Ondan dolayı. Arkadaşlar ben şimdi Hank'ı alacağım yani şu kuzenimdekine. Ama bunun morunu yani. Bunu alacağım. Bir de ben arkadaşlar şimdi size fikir soruyorum. Hank'ı, Frank işte. Frank'ı aldıktan sonra hangi karakteri alayım? Mortis'i mi, Tara'yı mı, Gene'yi mi alayım? Yani ben ondayım. Çok iyi yazayım. Bu niye son ekranda? Neyse son ekranda kalsın ne yapalım. Bakın arkadaşlar şarkıyı duyuyor musunuz? Bakın. Şarkı var yani bilmiyorum. Sesi full açarsanız duyabilirsiniz. Bilmiyorum artık. Şarkı var ve çok kötü diyor. Niye hala son ekranda? Galiba annesiyle falan konuşuyor. Neyse. Haberlere bakalım. Hiçbir şey yok ama böyle boş boş bakıyorum. Çünkü onsuz hani oyuna başlayamıyorum ya. İlla takımdan ayrılmam gerekiyor. Hazırım. Hadi be. Arkadaşlar gruptan ayrılayım. Ama diğer türlü istek gönderiyor ben de. Ay ne oluyor be? Çıkıyorum. Hadi gel be. Ben başladım. Ne yapayım? 2 saat onu mu bekleyeceğim? Arkadaşlar şu şeytana benzer şeyi ben hiç almak istemiyorum. Yani ne olursa olsun almak hiç istemiyorum. Biz de Mortis var. Ben Mortis'i görünce bir mutlu oluyorum. Diyorum ki aa Mortis var. Çünkü arkadaşlar Mortis çok güzel oynuyor yani. Yani karşı tarafta olunca mükemmel oluyor. Ama bana gelince bak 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 oluyor. Yani ben Mortis'i denedim. Çok kötüydü. Çok kötüydü arkadaşlar. Ama yani bilmiyorum. Onu geliştirince belki daha iyi olur. Allah kahretsin, o beni nasıl gördü ya? Çıktım çünkü ben çıktım. Hata bende. Ay, istiyordum ben senin. Mortis oynar mısın? Mortis go. No go. Evet, please. Kazanalım. Ne olur. Böyle arkadaşlar ben burada böyle oynamamın sebebi ise yani güzel oynuyor bu.
Oğlum, o arkamdaki Hank bizim taraftan değil miydi? Allah, kuzenim aklımda kaldı. Doğru. Benim kuzenim aklımda kalmış. Please yapmayın böyle. Mesela Hank giderse ben ölüyorum çünkü bu Hank olunca. Bomba atacağım sana. Görürsün. Bunlar da kendini savunamıyorlar böyle şunlar. Ya Hank, gider misin başımdan? Valla çok sinirlendim ha. Ya içine mi girmem gerekiyor acaba?
Double takedown.
Nasıl ya? Ya Mortis, senin güzel oynaman gerekiyor aslında. Oha oğlum, gidiyor gidiyor gitti gitti gitti. Hoppala. Şunlar çıkış yallah şunlar yallah. Ben seni öldürsem mi acaba? Hadi geber geber geber. Hop. Bomba attım. Ne oluyor Hank? Yani böyle yapma hakları nereden buluyorlar acaba? Ya son adımda arkaya geçecektim ve o sırada çok iyi oynamış oldu. Neyse. Moral bozmak yok. Ya Mortis'in aslında Hank'ı falan öldürmesi gerekiyor. Ama takıldı.
Double takedown.
Nasıl kaybettik o zaman.
Triple takedown. I am
Hank var ya, senin yüzünden hepsi. Gidin gidin ya. Ben oynamıyorum ya. Kış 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 köpek kış. Hadi. Atarım şuraya böyle böyle. Ha. Ölüyorum ölüyorum ya. Kendi tarafımda bile ölüyorum. Nasıl bir şanssızlıktır bu acaba? Ben gidiyorum. Bunu bile kırmayacağım. Gireceğim direkt. Neyi kıracağım biliyor musun? O hani yüksek bombalı olan var ya, onu. Onu kıracağım. Ben çok ciddiyim. Görmedi, görmedi, görmedi. Görmedi. Gördü, gördü beni. Görmedi, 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 görmedi ya. Görmedim, yalan atma ya. Of. Ya ama nasıl ya? Tabii Mortis hiçbir şey yaramadı ki. Öldüm. Neyse.
Ay valla ben size hiç oynamam da. Karakteri mi yenilesem? Bu arada arkadaşlar takım çıkmış ya. Ben biliyordum zaten. Hatta bir ara o şey oldu. Arkadaşlar ama doğru, bu telefonda yoktu. Kendi telefonumda vardı. Bununla oynadığımda çok çirkin oynuyorum ben ama. Ne oynayacağım ki? Bununla mı oynasam? Ne? Ne? Ben bunu hiç güzel oynayamıyorum. Niye yenilediysem? Bir dakika. Bununla mı oynasam? Might and Abi Might and Eagle diyorum ya. Burada her bölüme geçince farklı mı oluyor? Ben mi öyle düşünüyorum? Tamamdır. Hadi oynayalım bakalım. Derdine derman, derman derdine. Ah, bacağım uyuşmuş. Arkadaşlar bu arada El Primo güzel oynamıyor. <laughs> Yani ben beğenemiyorum. Bir dahakine bu kadar kötü savaşmayacağım. Onların karakterleri de kötü yani. Onların karakterleri kötü. Yani bak öldü. Öldü. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Bunu nasıl kıracağım? Nasıl kıracağım? Bak öldüm, öldüm, öldüm. Arkaya gidene kadar ölüyorum. Arkadaşlar beni o robotlar öldürdü. Robotlar derken yani hani bu ateş eden robotlar var ya. Şu. Şunlar. Şunlar. O öldürdü. Beni şu ölen kız var ya, telefonun üzerine falan işte. O kız olarak gösterdiler. Ben o kızı öldürmedim mi? Ben o kızı öldürdüm. Seni bak, şunu oyalasalar ben bunu kırarım güzel. Ama o ne yalan atıyorsunuz? Ben kimseyi öldürmemişim arkadaşlar. Yalan atıyorlar. Herkes öldüren bendim. Çok yalancısınız. Kaç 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 kaç. Kaçtım. Bunu direkt kırabiliyoruz değil mi? Evet, kırabiliyoruz. O kırdıktan sonra diğerini kırmak daha mantıklı. Oğlum bak güzel. Görmedim. Ağzınızı burnunuzu kırdım ya. Oh, 34 kalmış. Hadi hadi ne olur. Yaparsınız. Yaparsınız arkadaşlar. Evet. Evet. Teşekkürler. Yaparsınız. Yaptınız. Süperdiniz. Süperdiniz.
Arkadaşlar beni bunlar öldürmüyorlar yani. Ben kendim ölüyorum. Ama onlar öyleymiş gibi gösteriyorlar. Ağızlarına çalışan işte böyle şeylerde. Bildirim gelip duruyor. Videomu bozuyorlar. Çok sinirleniyorum. Kırdım. Kırdım. Ama arkadaşlar ben bunu nasıl kıracağım? O büyü, en büyüğü. En büyüğü. Bakın yine gidersen geliyor. Bak cüceler. Cüceler. Evet. Ben bir süre burada dursam. Neyse. 98 2 mermi atmışım. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen? Hayırdır? Hayırdır yani. Ben seni öldürmeden durmayacağım. 2 saattir seni öldürdün diyorlar. Allah'ım. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz cüceler? Cüceler. Bakın. Kırdırtmayın kemiklerinizi. Öldüm. Neyse. Aa, olabilir böyle şeyler. Evet, bilmiyorum. Hiçbir şey yaramıyorsun. Değiştireceğim seni. Keşke bunları çöpe atmak falan olsaydı. Oğlum ben bunun böyle özel güçleri olur ya, onlardan varsın. Cüceleri öldürüyorlar bu arada. Cüceler çok kolay oluyor. Ben şuradan şöyle gidersem o beni göremez. Oradan beni görür. Şuradan yapacağım. Bak şimdi. Şimdi şurada durabilirim bak. Bak cüce. Bak cüce, çok sinirlendim. Öldürmeyeyim seni. Ben ölüyorum orada. Neyse. Biraz arkaya gideyim. Bu baloncuklular hiçbir şeye yaramıyor bu arada. Sen bizim cüceyi niye öldürüyor? O cüceyi niye öldürüyor? Yemin ederim bu sefer kırdım. Yemin ederim kırdım bu sefer. Yemin ederim kırdım kırdım. Kırdım arkadaşlar. Hiçbir bir şey yapmadı, ben kırdım. Ben kırdım. <laughs> Ben kırmadım mı ama ya? Çok sinirliyim. Şu elmasımı alayım da diğer tur elmasım gelmişti. Ben almamıştım. Temizledi bizim de alamadım. Hadi be. Karakter mi aldım ben yoksa şey mi aldım?
I bring you the eternal night.
Mortis aldım. Yemin et. Mortis mi aldım ben? Mortis mi aldım ben? Mortis mi aldım? Oo! Mortis karakteri aldım. O bana ne işe yarayacak ki? Ben Mortis aldım.
Haksızlık arkadaşlar. Ben Mortis karakteri kazanmak istemiyorum. Ben Mortis kazanmak istiyorum. Bak ben bunu kazanmak istemiştim. Yani bunu kazanmalıydım işte. Dilim dönmedi. Zaten Hank'ın gelmesine daha bir ömür var. Ya ne olur verin bana onu ya. Please. Please. Belki şimdi araları. Arkadaşlar burada bunu aldım ve pişman oldum. Bakın kupama 4 kupa kazanabilmişim sadece. Buna da hiç kupa kazanamadım. Bu da çok kötüydü. Mesela buna çok güzel oynadım. Buna da eşti yani. Bunlarda da çok oldu. Arkadaşlar tüm emeğim burada. 320 yani. Tüm emeğim burada yani. Bundan bana 340 olur. Yani tüm emeğim burada benim. Mesela ben bununla hiçbir şey yapamadım. Çok kötü oynuyor arkadaşlar. Acayip kötü oynuyor. Yani ölsem ben bu karakterle oynayamam yani. Yani El Primo ile kazandıklarım var. Buna da hiç kazanamadım. Yani bu da bir şey yapmıyor. Bu fazla öldüremedi yani. Bunu birkaç kere oynadım. Hatta çok çok emek verdim. Bunu da pek oynamadım yani. İşte arkadaşlar yani tüm emeğim burada ama buna bir hak versem mi diye düşünüyorum. Arkadaşlar bende bu karakter var kendi telefonumda. Ay. Ay ölüyorum. Hadi ya ne olur olmuyor mu? Ben bunu kendim almıştım. Hani bakın ama şu oluyor. Ben bunun sesini çok... Rosa'yı almak istiyorum. Rosa ne zaman gelir bana? Rosa. Rosa. Rosa çok sert bir isim oldu. Rosa bak bu. Bunun bende bir karakteri var. Adını siz söyleyin. Şey var. Papatyalı galiba. Papatyalı evet. Galiba papatyalı işte. Burada neler var? Bekle. Şurada neler varmış? Bu robot var, bu var. Arkadaşlar ben o büyük kafalıyı almak istiyorum. Bekleyin gelsin. Bunu almak istiyorum. Bu güzel oynuyor çünkü birazcık. Yani iyi oynuyor.